Merhabalar, World My Route kanalına hoş geldiniz. Bugün detaylı bir mutfak temizliği yapmaya karar verdim. Bebeğim olduğu için uzun zamandır özellikle mutfak kapakları vesaire fırın kısımlarıyla ilgilenemiyordum. Şimdi fırını temizlemeye başlamadan önce de sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bu fırın temizliği gerçekten hayatımda önemli bir yer işgal ediyor. Çünkü önceden pek çok deterjanı kullanarak, farklı bezleri kullanarak bu kirleri ovalaya ovalaya çıkarmaya çalışırdım. Artık bir arkadaşımın tavsiyesiyle bunların hiçbirine gerek kalmadı. Sizlere de faydalı olması açısından bu ürünü size tanıtmak istedim. Şöyle göstereyim. Domol isminde fırın ve ızgara temizleyicisi. Rossmann'dan aldım. Rossmann'ın ürünü. Ben bunu epeydir kullanıyorum. Bu hatta ikinci şişesi yanlış hatırlamıyorsam. Biraz kullanımına baktığımızda kullanmadan önce iyice çalkalamamız gerektiği söyleniyor. Yaklaşık 15 santim mesafeden her kısmına gelecek şekilde sıkıyoruz. Ama tabii havalandırma kısımlarına sıkılmaması gerekiyor. Bunun bir de tabii bu 1-2 saat sürüyor. Eğer sıcak temizlik yaparsanız yine onun için de özelliği var. Mangal temizliği için de özelliği var. Gıdalarla vesaire temas edilmemesi gerekiyor. Ve bu uygulamayı yaptıktan ancak, yani temizlik tamamen bittikten ancak 8 saat sonra fırınınızı kullanabiliyorsunuz. Bu da önemli. Çalkalamak dediğimiz gibi köpürmesi için önemli. Bir de şimdi sıkmaya başlayacağım ama şöyle bir husus var. Öksürebilirim. Astım vesaire belki nefes darlığı olanlar buna dikkat etmeli. Yani sıkmaya bile aslında dayanamıyorum. İçeriğinden dolayı olabilir. Büyük ihtimal. Oldukça öksürüyorum. Siz de bu konuda dikkatli olun. Bebeğimi de bu yüzden uyuttum. Hemen şimdi yapacağım ki ona da herhangi bir zarar olmasın. Bu işlemden sonra sadece ıslak bezle durulayarak fırınınızı tertemiz yapabiliyorsunuz. Şimdi sıkmaya başlıyorum. Bu şekilde her yerini kaplıyor. Hatta belki maske bile takılabilir.
Hatta bana temizliğe gelen bir abla vardı. Şimdi pandemiden dolayı yardıma kimseyi alamıyorum ama ben de bununla temizlik yaptıktan sonra gittiği her eve fırın temizliği yapılacaksa Domol alın demeye başlamış. Evet, şimdi 1-2 saatte beklerse iyi oluyor. Ben hemen camı da açacağım. Bu biraz kokunun da çıkması için burayı da kapatacağım. Bu şekilde ya da fırın kapalı da zaten bunlar zamanla akıyor. Hatta kirlerle birlikte akıyorlar. Sonrasında da size göstereceğim. Gerçekten bunu tanıtmamın amacı arkadaşlar herhangi bir tanıtım vesaire içinden ziyade çok memnun kaldığımız şeyleri sizlerle paylaşıyoruz. Sizlere faydalı olmak için bunu da belirtmek isteriz. Bu ürünle ilgili bir kazancımız yok. Sonrasında size de göstereceğiz arkadaşlar. Teşekkürler. Şimdi tekrar merhaba. 1,5 saat geçtikten sonra size şimdi kısacık şöyle bir silme aşamasını göstereceğim. Ama devam etmeyeceğim. Bir de en son bitmiş halini göreceğiz. Şöyle silmeye başlıyorum. Bakın yağ görebiliyorsunuz nasıl çıktığını. Yine şöyle camda da göstereyim. Bakın. Şöyle yaptıkça bile açılmalar oluyor. Zaten kirin büyük kısmı özellikle böyle toz bezi aldım elime. Hemen şöyle bir kabasını bununla alacağım. Sonra ayrıntılı temizliğe de devam edeceğim. Durulama süreci tabii biraz uzun sürüyor ama zaten deterjanlama süre içinde çok kısa sürdüğü için o da o kadar önemli değil. Tekrar görüşmek üzere.
Tekrar merhabalar. Temizlenmiş halde bu şekilde. Ufak tefek hatalar olmuş ya akmasından dolayı belki. Ama bizim için oldukça yeterli. Oraları da artık sürtmekle uğraşmadım. Bir dahaki sefere onlar da çıkar diye düşünüyorum. Bir de duruladıktan sonra kağıt havluyla da kurularsanız daha da iyi bir sonuç elde edersiniz diye düşünüyorum. Ben öyle yapıyorum.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.